Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Leyle-i Kadir, yarın akşam Ramazan-ı Şerif'in yirmi yedinci gecesi. Yarın belki olamayacağız düşüncesiyle dün akşam Leyle-i Kadir'de Kadir Suresinin kısaca tefsirini yapmıştık. Bu akşam da inşallah Leyle-i Kadir hakkında bir iki hadisle önemini anlatacağız. Leyle-i Kadir nedir? Kadir Suresinde Rabbim Leyle-i Kadir'de Kur'an indirildiğini bize haber veriyor. Kur'an bizim yönümüzü tayin eden, bizim hayatımızı tanzim eden ilahi bir nizam. Rabbim bize Kur'an'ı sadece okuyup da sevap alın diye göndermedi. Kur'an-ı Azimüşşan Rabbim bize gönderiş gayesi Kur'an'ın içindeki hükümleri hayatınıza tatbik edin, dünya ve ahiret, ahiret kurtuluşuna erin diye gönderdi. Değilse Kur'an'ı e, ezbere okumak, hele hele e, Kur'an'ı papağan gibi okumak bir şey ifade etmez. Ha, her harfine sevap vardır ayrı. Bunu inkar etmiyoruz. Bunu hiç kimse inkar edemez. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam her harfine on hasene, on sevap olacağını bildirir. on haseneden yedi yüz katına kadar, yedi yüz haseneye kadar, yani yedi yüz sevaba kadar e, okuyan kimseye sevap verileceğini bildiriyor. <clears throat> İşte bu Kur'an indi. Sonra Kadir Gecesi içinde Kadir Gecesi olmayan bin yıldan daha hayırlı bir ibadet yapılan gecedir. İbadet yapıldığı zaman, Kadir Gecesi ihya edildiği zaman o gece alınan sevap bin yıl içinde Kadir Gecesi olmayan nafile ibadete eşdeğerdir. Üç. Kadir Gecesi'nde Rabbimizin emriyle bütün Sidre-i Münteha'daki ve sema katlarındaki melekler yeryüzüne inerler de inerler. Ve o gece bir selamdır, selamettir, aydınlıktır. Ve o gecede dördüncü özellik Kadir Gecesi'nin, her iş o gece tayin edilir, takdir edilir.
Nasıl yani? Senin kaderinde değişiklik olacaksa o gece değiştirilir. Sen Rabbinden bir şey istiyorsan o gece özellikle o istediğin şey verilir. Asla seni reddetmez mi Rabbim? O zaman biz Kadir Gecesi'ni öyle ihya etmemiz, öyle ihya etmemiz lazım ki bu ihya hususunda nasıl olacak diye e, görüşler var. İleri sürülen görüşler var. Bunlar nedir? Değerli kardeşlerim, Kadir Gecesi'nde ve bu Berat Gecesi içinde geçerlidir. Yeryüzüne inen melekler insanların etrafına dolarlar. Mümin veya mümine, yani erkek e, Müslüman, kadın Müslüman, kim nerede yaşıyorsa ararlar, bulurlar ve onlar için istiğfar ederler. Bir evde Kur'an okunuyor, bir evde namaz kılınıyor, bir evde zikir yapılıyor, tesbihat yapılıyor, bir evde Allah'ın kitabının araştırması yapılıyor, ilim tahsil ediliyor. İlmi araştırmalar, ilmi sohbetler yapılıyor. Şimdi bu ev olabilir, cami olabilir, toplantı salonları olabilir. Yani kitlelerin buluştuğu bir dini atmosfer içerisinde olabilir. Şimdi bunlar için Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki, melekler akşam namazı ile beraber başlarlar gelmeye, e, sabahtan vaktine kadar, yani fecir doğuncaya kadar, yani imsak vaktine kadar bütün melekler yeryüzünü kaplar. O melek orduları yeryüzünde dolur, dolanırken, dolaşırken, Müslümanların evlerini ziyaret ederken bir evde, bir toplantı salonunda, bir camide Allah mı zikrediliyor? Orada e, ilim mi tahsil ediliyor? Orada Kur'an mı okunuyor? Orada dini sohbetler mi var? Hemen diğer meleklere helumma ileyna, helumma ileyna, gelin buraya ey melekler, gelin buraya. Bakın burada müminler var. Burada müminler ibadetle meşgul. Burada müminler Allah'ın zikirle meşgul. Burada müminler e, sadece kendilerini bu geceye tahsis etmişler. Bu geceyi ihya edebilmek için meşguller diye diğer melekleri çağırır ve diğer melekler de gelirler o topluluk üzerine, o, o Kur'an okuyan, namaz kılan, zikir yapan kişinin yanına ve o kişiyi, kişileri, bu camideki kalabalık cemaatler olur, konferans salonundaki topluluklar olur.
Çok büyük kitleler olabilir. Onların hepsini de o cemaat topluluğunu veya o münferit ibadet yapan Leyle-i Kadir'i ihya eden kişiyi etrafına melekler halka oluşturur. Rabbim bunu ayeti kerimede haffethumul melaike, melekler onların etrafında halka oluşturur. Ve gâşiyetumur rahme, ve Allah'ın rahmeti de onları üzerinde böyle tamamen kapsayacak şekilde onların üzerine iner. Pekala, bu ne zamana kadar devam eder? Bu o zikir meclisi dağılıncaya kadar, o ilim meclisi dağılıncaya kadar, o sohbet meclisi dağılıncaya kadar, o Kur'an okuyan kişinin tilaveti bitinceye kadar, namaz kılan kişinin namazı bitinceye kadar bu e, meleklerin istiğfarı, Allah'ın rahmetinin üzerimize kapsama olarak üzerimizi kapatması, rahmet içerisinde bizi bırakması, bu zikirler devam ettiği sürece, bu sohbetler devam ettiği sürece, bu tilavetler devam ettiği sürece devam eder. Sabaha kadar devam etse o sohbetler, sabaha kadar bütün melekler bizim etrafımızda olur da Allah'ın rahmeti üzerimize sapır sapır yağar ve bu rahmet içerisinde melekler bizim için istiğfar eder. Ya Rabbi bu kulunu affeyle. Ya Rabbi bu kulunun ne isteği varsa ver. Ya Rabbi bu kulunun muradı neyse muradına nail eyle şeklinde bizim için dua ederler. Peki biz ne yapacağız değerli kardeşlerim? Biz de bu gecede Rabbimizden ne isteyeceksek bu gecede mutlaka isteyelim. Berat Kandili böyle. Leyle-i Kadir özellikle, özellikle böyle. Niye? Çünkü Leyle-i Kadir'de yapılan bir vakit ibadet, bir rekat namaz veya e, dörtlü ikili e, namaz bin aylık içerisinde kadir bulunmayan gecede yapılan ibadetten daha faziletlidir. Bunu kaçırmayalım. Bakın e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. An Ebi Hureyre radıyallahu anh, anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gal. Ebu Hureyre'den, Allah kendisinden razı olsun. Nebi aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufira lehu ma tekaddeme min zenbi. Kim Leyle-i Kadir'e inanarak, Leyle-i Kadir'e e, onun kıymetini bilerek, ve Leyle-i Kadir'de alacağı sevabı hesaplayarak Leyle-i Kadir'i ihya ederse, Kadir gecesini ihya ederse, neyle? Kur'an tilavetiyle, namazla, zikirle, tesbihatla, e, ilim meclislerinde bulunarak, camilere gidip camilerde geç vakitlere kadar, belki e, fecre kadar bekleyerek e, ihya ederse ve bunda da alacağı sevabı hesaplarsa gufira lehu ma tekaddeme min zenbih, onun e, geçmişteki günahlarının tamamı bağışlanır. Ahmet bin Hanbel'in rivayetinde ma tekaddeme min zenbihi ve ma teahhar'dır. Bu e, Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai, Ebu Davud rivayet etmişler bu hadis-i şerifi. Aynı e, hadis-i şerifin rivayetinde Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiği hadiste de ma tekaddeme gufira lehu ma tekaddeme min zenbihi ve ma teahhar. Onun geçmişteki günahları affolunacağı gibi gelecek günahları da affolunur. Pekala e, biz geçmişteki günahları işlemişiz, o affediyor Rabbim. Gelecekteki günahlarımızı nasıl affedecek? Bizi o hatalara düşürmeyerek koruyacaktır. Parantez altına alır. Yine Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadis-i şerif. Buna e, e, şey olarak arkasından bir iki tane yine Peygamber Efendimizin anlattığı hadiseyi nakledeceğim. Ebu Hureyre'de e, Allah kendisinden razı olsun. Ali Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi aleyhissalatu vesselam ennehu uriye ameren nas kablehu ve maşaallahu min zalik. İnsanların ömürleri Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gösterildi. Nerede? Miraç gecesinde veya başka vakitte. Yani insanların tüm Adem babamızdan e, kıyamete kadar gelecek insanların ömürleri, yani dünyada yaşayacağı süreler gösterildi. فَاَنَّهُ فَكَأَنَّهُ تَكَاسَرَ عَمَرَ ümmetihi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geçmiş ümmetlere baktı. Geçmiş ümmetlerin ömürleri beş yüz yıldan bin beş yüz iki bin yıla kadar uzuyor. Ve onlar Allah'a kulluk yapıyorlar bu kadar süre içerisinde. فَكَأَنَّهُ تَكَاسَرَ عَمَارَ ümmetihi. Resulullah aleyhissalatu vesselam kendi ümmetinin ömrünü çok kısa olarak gördü. Niye? Çünkü ümmeti Muhammed e, ortalama yaş altmış idi. Şimdi yetmiş oldu, belki seksen oldu ama o kadar çıkmıyor. E, bugün ibadet yaşı, ibadet edebileceğimiz yaş nedir? altmış beş senedir. altmış senedir. Bu da çok kısadır tabii. Bilemedin, uzun yaşayanlar için ortalama alacak olursak yetmiş sene veya seksen senedir. seksen sene olarak e, aldığımız zaman bin ay yapar seksen. seksen iki sene yapar bin ay. bin ay yapar.
Niye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam e, ümmetinin ömrünü kısa gördü? Ella yebluğu minel alemi ameli ma belaga gayruhum fi tulul umr. Geçmiş ümmetlerinin ömürlerinin uzunluğundan dolayı onların kat etmiş oldukları mertebelere ümmetinin yetişemeyeceğinden kısa gördü. Değilse e, dünyada daha fazla yaşayalım, dünyaya e, temel atalım, dünyada işte bin sene, bin beş yüz sene, iki bin sene biz de yaşayalım diye Resulullah'ın bir derdi yok. Zira o görevini yaptı, görevini yaptıktan sonra Rabbına e, kavuştu. Bizler de ölünceye kadar, vakit bize gelinceye kadar görevimizi yapmak mecburiyetindeyiz. Ha, vakit geldiği zaman Allah'a kavuşacağız. Likaullah'tır bu. Allah'a kavuşmak mertebelerin en yücesidir. Rabbim imanı kamil ile dilimizde kelime-i şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Kelime-i tevhidini, kelime-i şehadetini söyleyerek Rabbimize kamili iman ile Müslüman olarak, mümin olarak kavuşmayı hepimize nasip eylesin. Bundan dolayı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın e, hatırına bu geldi ya, Resul'ün hatırına diğer ümmetlerin e, ömürlerinin uzun olduğu, kendi ümmetinin ömrünün kısa olduğunu, derece olarak e, onlara yetişemeyeceğini düşündü ya, işte ve atahullahu leyletel kadri hayrun min elfi şehr. Allahu Teala peygamberine, son peygamberine, son Habibi edibine, son sevgilisine Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Leyle-i Kadir verdi. Nedir Leyle-i Kadir? Leyle-i Kadir içinde yapılan e, ibadetlerin bin aydan daha hayırlı olduğu bir gecedir. Ve yarın akşam inşallah ihya edeceğiz. Pekala. Bakın burada e, şarih üç tane hadise nakletmiş. Ben onları da nakledeyim, sohbetimi bitireyim. Beş dakikada inşallah naklederim. Bu hadis-i şerifi de İmam-ı Malik rivayet etmiş. Bunların hepsi de sahih hadisler ve mütevatir hadisler. Yani okumuş olduğumuz hadisler hiçbir zaman zayıf hadisi nakletmeyiz. E, mevzu hadisler zaten bizim okuduğumuz kitaplarda olmaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hani ümmetinin ömrünün altmış yetmiş sene gibi, seksen sene gibi, yani altmış ile yüz arasında değişen bir rakamlarda bugün için konuşuyoruz. Kısa olduğunu gördüğünce diğer ümmetlerin ömürlerinin de beş yüzden bin beş yüz yıla kadar uzun ömürler olduğunu görünce kendi ümmetinin diğer ümmetlere yetişemeyeceğini sevap bakımından, derece bakımından, mertebe bakımından diğer ümmetlere yetişemeyeceğini düşündüğü için Allahu Teala ona Leyle-i Kadir verdi.
Ve e, Leyle-i Kadir'i Rabbimiz Peygamberinin şahsında bizler için gönderdi. Yani ümmeti Muhammed için gönderdi. Rivayet olunur ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet olunuyor. Geçmiş krallardan bu Aramrem kralıdır. Bin yıl ömür yaşamıştır. Ee, o, o anlatılıyor bu hadis-i şerifte. Geçmiş krallardan birine Allah bin tane evlat verdi. O kendisi anlatıyor. Tefsirde geçen okuduk. Ee, ben bin yıl yaşadım. Bin tane hanımla evlendim. Bin tane erkek çocuğum oldu kızlar hariç. Diyor ve burada bu hadis-i şerifte o anlatılıyor. Bin tane erkek evladı var bu kralın. فَكَانَ يُجَهِّزُ الْوَلَدَ ف۪ي جَيْشٍ وَيَأْمُرُهُ. Ee, ve o kral en büyük oğlu için bir ordu hazırlattırıyor. Ve oğluna o ordunun başına geçmesini, komutan olarak geçmesini emrediyor ve Allah yolunda cihada gönderiyor. Bir ay savaşıyor oğlu, bir ay sonra şehit düşüyor. Sonra ikinci oğlunu aynı şekilde ordu hazırlattırıyor. Onu da ordunun başına geçiyor, geçiriyor ve ona da cihad emrediyor. Bu bir, iki, üç, beş, on derken bin tane oğlunun hepsini de Allah yolunda e, silahlandırıyor, emrine ordu veriyor. Hepsi de bir ay çarpışıyor düşmanla, şehit oluyorlar. Sonunda bu Aramrem kralı, Aramrem Meliki, kral Avrupalılara ait, Müslümanlarda olmaz. Melik, şah, padişahtır bizim e, ünvanlarımız. Aramrem Meliki, Aramrem ordusuna emir veriyor. Savaşın, savaş için cihada hazırlanın diye. Ordu hazırlanıyor. Ve bu sefer kendisi geçiyor ordunun başına. Yine bir ay Allah yolunda cihad ediyor. Küffarı tepeliyor, öldürüyor. Kendisinden ölenler oluyor. Bir ay sonunda kendisi de şehit oluyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu hadiseyi anlattığı zaman herkes dehşet içerisinde. Ya Resulullah, o adamın derecesine ulaşılır mı? Bin tane evladını Allah yolunda şehit vermiş ve kendisi de en sonunda şehit olmuş. Böyle bir mertebeye ulaşılabilir mi diye hayret içerisinde kalıyorlar da e, Allahu Teala ve atahumullahu leyletel kadr ve hiye hayrun min elfi şehr. E, Allah onlara Leyle-i Kadir'i verdi. Benim ümmetime Leyle-i Kadir'i verdi. O Leyle-i Kadir de bin aydan daha hayırlıdır buyuruyor.
Hadisenin birisi bu. Bin evladını şehit veriyor, kendisi şehit oluyor. Mertebeleri yücelerin yücesi. Nasıl ulaşacak Müslüman? Her sene Leyle-i Kadr'i ihya ederse bir insan, Leyle-i Kadr'i ihya eden insan seksen iki senelik yani bin aylık nafile ibadet sevabı alıyor. Bu insan ömrü boyunca elli defa Leyle-i Kadr'i ihya etmiş olsa ne yapar? dört bin mi yapar? bin ay çarpı elli dediğiniz zaman dört kere beş yirmi iki bin yıl yapar. iki bin yıl yaşamış ve ömrünü ibadetle geçirmiş kişi kadar sevabına nail oluyor. Önemi bu. İkinci hadise. Leyle-i Kadr'in fazileti hakkında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam e, İbn Ebi Hatim senediyle rivayet edilen e, hadis-i şerifte e, İbn Ebi Hatim diyor ki Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekera yevmen erba'aten min enbiya ibn İsrail. İsrail oğullarından dört tane peygamberin durumundan bahsetti Allah Resulü aleyhisselatü vesselam. Ve hum, bu peygamberler şunlardır. Eyüp, Zekeriya, Hazakil, Yuşa bin Nun. Bu dört peygamber e, aleyhisselatü vesselam, onların üzerinde salatu selam olsun. Abedullâhe semânîne seneten lem ya'suhu tarfete aynın. Bu dört peygamber tam seksen sene Allah'a ibadet ettiler ve bir taraftan bir tarafa dönünceye kadar dahi Allah'a isyan etmediler. Yani e, ömürlerinde isyan diye bir şey yok. seksen yıl sadece ibadetle meşguller. Fe acibe ashabun nebi sallallahu aleyhi ve sellem min zalik. Bu duruma, bu peygamberlerin durumuna da e, yine e, Peygamber aleyhissalatü vesselamın ashabı hayretler içerisinde kaldı da. Fe'tâhu Cibrilü fekal. Cibril e, Peygamber aleyhissalatü vesselama geldi, dedi ki, buyurdu ki Acibet ummetuke min hâdâ. Senin ümmetin buna çok hayret etti, çok şaşırdı. İnna Allah Teala e, enzele aleykum hayran min zâlike fekara aleyhi. Allahu Teala sana bundan daha hayırlı bir sure indirdi dedi ve inna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz onu Kadir gecesinde indirdik e, mealindeki sure-i şerifi e, okudu.
Ve devam etti Cebrail aleyhisselam. Hâzâ efdalu mimma acibte minhu ummeteke. Mimma acibet minhu ummeteke. Senin ümmetinin hayretlere düşürdüğü o amellerden, o peygamberlerin amelinden bu Leyle-i Kadir'de yapılacak amel daha kıymetlidir dedi. Feserre zâliken Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve nâse ma'ahu. Nebi aleyhissalatu vesselam bu duruma çok sevindi ve onunla beraber olan sahabe-i kiram da çok sevindiler. Yine Beyhaki'nin rivayeti İbni Ebi Hatim'den geliyor bu da. İbni Ebi Hatim diyor ki ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve selleme zekera raculen min beni İsrail'e hamele silaha fi sebilillahi elfe şehrin fe'acibel müslümune min zalik. Resul aleyhissalatü vesselam İsrail oğullarından bir Müslümandan bahsediyor. İsrail oğullarından Müslüman. Bu tezat mı oldu değerli kardeşlerim? İsrail oğulları Yakup aleyhisselamın çocuklarıdır. Yani İbrahim aleyhisselamın oğlu, İshak aleyhisselamın oğlu, İbrahim aleyhisselamın torunu, Yakup aleyhisselamın diğer adı da İsrail'dir. Onun için onun on tane, on iki tane erkek evladı var ve onlara İsrail oğulları denir. Bugünkü melun e, Yahudilerle o günkü İsrail oğullarını karıştırmayın. Niye? Çünkü onlar hepsi de Müslüman. Adem aleyhisselama verilen dinin adı İslam. Ondan sonra gelen yüz yirmi dört bin peygamberin e, onlara verilen dinin adı İslam. Ve en son Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme verilen dinin adı da İslam'dır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz İnne dîne indellâhil İslam. Allah katında gerçek din İslam'dır buyurur. Yani onlar muharref olmadan önce, tahrif edilmeden önce, bozulmadan önce, insan kelamı karışmadan önce onlar da e, Allah'ın kitaplarıydı. O dinin adı da İslam'dı. Onların, o dini yaşayanların adı da Müslümandı. Çünkü onlar da bizim kardeşlerimiz, onlar da inanıyorlardı. Adem Aleyhisselam'dan peygamberimize kadar gelen bütün peygamberlerde iman esasları tektir, hiç değişmemiştir. Öyle olunca onlar da bizim kardeşlerimiz. Niye? Hucurat suresinde innemel mu'minune ihve. Müminler ancak kardeştir buyuruyor Rabbimiz. Öyle olunca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İsrail oğullarından bir insandan bahsediyor. Buyuruyor ki İsrail oğullarından bir insan Allah yolunda bin ay silah taşıdı. Bin ay seksen iki sene silah kuşandı ve Allah yolunda cihad etti.
Ve Müslümanlar buna yine hayret ediyorlar. Ya Resulullah, bu insanın e, bin ay Allah yolunda savaşan bir insanın mertebesine yetişebilir miyiz diye. Allahu Teala Leyle-i Kadir'de e, bunun olabileceğini bildiren Kadir suresini indiriyor. Ve bu Leyle-i Kadir e, bin aydan daha hayırlı bir gecedir. Bunu bildiriyor Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri. Bu şekilde min gasri amarihim feyubelligune sabikin, geçmiş ümmetlere erişmek için ömürleri kısa olan ümmeti Muhammed'in bu Leyle-i Kadir verilmiş. Leyle-i Kadir'e her ihya ettiğinde yetmiş bin, yetmiş, seksen iki yıllık bin aylık nafile ibadet sevabı alacağından dolayı derecesi artar, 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 daha çok artar. Ve bu Allahu Teala'nın lütfu olduğunu bize bildiriyor. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri, biz niye bu kadar önemliyiz? Biz niye bu kadar önemliyiz? Yani biz derken Türkler değil ha. Biz derken Konya'da yaşayanlar da değil. Biz Müslümanlar niye bu kadar önemliyiz? Rabbim buyuruyor ki Ali İmran suresi onuncu ayeti kerimede Küntüm hayra ummetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker ve tu'minûne billah. Siz diğer topluluklar içerisinden çekip çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Çünkü siz Allah'ın emirlerini emreder, Allah'ın yasaklamış olduklarını yasaklarsınız. Yani emri bil maruf, nehi anil münker farizasını yerine getirirsiniz. Çünkü siz Allah'a inanırsınız. Biz bu kadar önemli bir milletiz. Yine Bakara suresi yüz kırk üçüncü ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki ve kezalike cealnakum ummeten vasatan litekunu şuhedâ alen nas. İşte sizi biz orta bir ümmet olarak çıkardık. Niye? Diğer insanlara şahit olmanız için. Değerli kardeşlerim, bu şahit mesele, şahitlik meselesinde kısaca nakledeyim, saatimiz doldu. Ondan sonra bitiriyorum. Şahitlik nedir? İlk önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mahşerde dirilecek olan. Sonra diğer peygamberler. Sonra ümmeti Muhammed. Sonra diğer insanlar. Böylece cinler ve insanlar hepsi de diğer toplanılacak ve e, mahşerde hesaba çekilecek. Allah, Allah, Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz ilk önce diriltilen benim, ilk önce hesaba çekilen ben olacağım ve ilk önce cennete giren de ben olacağım buyuruyor.
İşte kendisi hesaba çekildikten sonra diğer peygamberlerin görevleri yapılıp yapılmadığını Peygamber Efendimiz'e soracak Rabbimiz. Peygamber Efendimiz onlara şahitlik yapacak. Sonra e, ümmeti Muhammed'in durumunu soracak. Ümmeti Muhammed için de bizler için de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şahitlik yapacak. Onu şehadette yanıltmayalım. Biz Allah'ın ipine, Kur'an'a, Kur'an'ın ahkamına, şeriat-ı karraya o kadar sarılalım ki yarın yevmi kıyamette bize şahitlik yapacak Allah elçisine yüzünü kara çıkartmayalım. Çünkü o ben ümmetimin çokluğuyla övüneceğim diğer ümmetlere karşı buyurur. Ümmetinin çokluğu ona hakiki ümmet olanlar içindir. Biz hakiki ümmet olmaya çalışalım. Şey, şahitlik meselesi de bu. Ümmeti Muhammed de hesabı bittikten sonra Rabbim ümmeti Muhammed'e soracak. Geçmiş ümmetler göre peygamberlerine sadık kaldı mı? Geçmiş ümmetler görevlerini yaptı mı? Bana kul oldu mu diye kendisi bildiği halde ümmeti Muhammed'e soracak. Ümmeti Muhammed de orada şahitlik yapanlardan olacaktır. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri Leyle-i Kadir'i ihya etmeyi ve Leyle-i Kadir'de kendi rızasına uygun ibadetler yapmayı, Leyle-i Kadir'i ihya ederek o e, bin yıl, bin aylık e, nafile ibadet sevabını almayı hepimize nasip eylesin. Bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın. İslam yolundan, hidayet yolundan ayrılmasın. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.